Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Çarşamba sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette Kuruluş Osman'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Hayat Bugün dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi totalde 1.55, AB 1.30, ABC1'de ise 2.05 reyting elde etmiş. Önceki haftaya göre de tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Yine kötü oranlar elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından bu oranlarla çok sayıda bölüm olması zor görünüyor. Yakında bu reytinglerle final haberini duyarız gibi. Tuzak dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi önceki hafta düşüşler yaşamıştı. Bu hafta AB grubunda ufak da olsa artsa da reytingleri istenilen seviyelere değil. ABC1'de 3.01 ile 3 bandını geçmiş ama dizi kötü reytingler elde etmeye devam ediyor. Sezonun hayal kırıklıklarından olduğunu söyleyebilirim. Ben daha yüksek oranlar bekliyordum ama bir türlü gelmedi oranlar. Bir Peri Masalı dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi totalde 3.45 reytingle 12. sırada yer alıyor. AB'de 2.98, ABC1'de ise 3.31 reyting elde etmiş. Dizi geçen hafta olduğu gibi bu hafta da reytinglerini arttırdığını görüyoruz. Final haberi olabilirken gerçekten dizi iyi artışlarla reytinglerini arttırarak ilerledi. Bakalım haftaya nasıl oranlar gelecek. O Kız dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi total grubunda 4.29 reytingle 7. sırada yer alıyor. Artık total grubunda kitlesini oluşturdu. AB'de 3.80, ABC1'de ise 3.34 reyting elde etmiş. Geçen haftada 4.25 reyting elde etmişti total grubunda. Total grubunda kitlesini oluşturdu. Bu reytinglerle devam edecek gibi görünüyor. Kuruluş Osman dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda birinci sırada yer alıyor. Geçen hafta düşüşler yaşamıştı. Bu hafta tekrardan yükselişe geçerek zirvedeki yerini korudu. 9.35 totalde, 6.87 AB'de, 8.98 reyting ise ABC1'de elde ettiğini görüyoruz. İyi oranlar gelmeye devam ediyor. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet bildiğiniz gibi 7'de yayınlanırken 9.15'te yayınlanmaya başladı. Bu da dizinin reytinglerini etkiledi. Haftayı 0.96 ile açmıştı. 1 ile devam etti. Bugün de 1.06 reytingle totalde 39. sırada yer alıyor. Dizi açısından yavaş yavaş artan bir grafik var ama bu oranların daha da artması gerektiğini düşünüyorum dizi açısından. Toprak ile Fidan dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi 1.70 reytingle totalde 24. sırada yer alıyor. Gerçekten dizi haftayı 1.46 ile açmış. Dün 1.43 reyting elde etmişti. Bugün de 1.70 oran elde ettiğini görüyoruz. Cuma günü en yüksek oranlarını elde ettiği gündü. Diziden bu hafta iki bandı oranlar gelecektir diye düşünüyorum. Dünya Kupası maçları reytingleri de görüldüğü gibi dizi tüm maçlar dün TRT1'de ekrana geldi. Son 10'da yayınlanan maçın reytingleri AB ve ABC1'de ikinci sırada yer almış. Almanya-Japonya maçının reytingleri de genel olarak o iki seviyelerinde. Saat 1'de yayınlanan maçta büyük ihtimal iki bandı altında oranlar elde etti. Genel olarak akşam yayınlanan maçlar daha yüksek oranlar elde ediyor. Esaret dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Esaret haftayı 1.25 ile açmış. Dün de 1.20 oran elde etmişti. Bugün ise 1.67 oranla totalde 25. sırada yer alıyor. Kanal 7'nin yeni günlük dizisi istenenini verdiğini söyleyebiliriz. Yakında bu gidişle daha yüksek oranlarda görürüz gibi. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.